Merhaba arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Furkan Poyraz. Poyraz Elektrik Mühendislik Şirketi'nin sahibiyim. Mesleki faaliyetlerimiz ve hizmetlerimizle ilgili bilgilendirme amaçlı videolar paylaşacağız. Bugünkü ilk videomuz adli mühendislik hizmeti olacaktır. Adli mühendis, mühendislik bilgi ve tecrübelerini adli konularda uygulayan mühendistir. Adli mühendislik, anlaşmazlıklar, kazalar, arızalar ve mühendislik içeren diğer olayları inceleyen daldır. Adli mühendisliğin amacı bir şeyler ters gittiğinde ne olduğunu ve neden olduğunu bulmaktır. Adli mühendisler, danışmanlık firmaları, yerel yönetimler, hukuk firmaları, özel ve tüzel kişilerle çalışır, sahalarda araştırmalar yapar. Adli mühendisler genellikle ceza mahkemeleri ve hukuk mahkemelerinde yer alırlar. Uzman görüş raporları sunarlar.